Zaten beşimiz de kendi rolünde en iyisiyiz bence.
Ben öyle söyleyeyim.
Ya boş yap. Yani kısa zamanda doğru çalışmayla oldu.
Evet. Kimyamız çok hızlı oturdu ya.
İngilizcesi eldiven anlamı.
Hızlı alıştık. Üstü gün düzenli yayınlar ne zaman?
Em.
Benim mi?
Ha öyle demiş biri.
Bilmem ki. Açılır ya.
Kadir zaten zaten Kadir
Şu olaylar bir geçsin.
Zaman sıkışık şu an.
zaten geçen şeyde işte biz Berlin elemelerinde zaten Baran hepsinde çok iyi oynadı ki.
Gelmez.
Evet.
Adam direkt taşıdı yani. Çok iyi oynadı zaten.
Ne sordu ki?
Zaten Baran
Ne dedi?
Şey hani Avrupa'da da bu sefer aynı performansı hani bu sefer anladın mı? Sanki hiç göstermemişin gibi bir şey söyledi de o yüzden.
He.
Baran zaten hep iyi oynuyordu ki.
Eren ima anlıyor ha.
Default.
Arkadaşlar Berlin'de kötü oynamamızın sebebi takımın hepsi kötüydü. Yani biz hepimiz kötü olduğumuz için zaten iki kere de ajantle karşılaştık.
Hepimiz kötüydük aynen.
Adamlar bizden daha iyiydi.
Kafam yamuk.
Yendi. Bu kadar basit. Zaten kötüydü.
Çok bir şey yapamıyorsun ya.
Evet.
Takım içi sıkıntılar vardı. Yani yapacak bir şey yoktu o turnuvada. Yani ben kötü oynamadım. Takımın hepsi kötüydü.
Zaten evet.
Takım bir olunca yapabileceğin hiçbir şey olmuyor. Ekrana bakıyorsun sadece.
Evet evet.
Bunun en tecrübelisi biziz herhalde Burak'la.
Takım takımla evet sıkıntı olunca zaten senin de etkileniyor. Her türlü performans düşüyor yani.